Hak Teala sizi yüksek insanların istediği şeylerin sonuna kavuştursun. Yüksek insanlar diyor. Yüksek insanlar kim kardeşler? En zengin olanlar mı? Yok, hayır, hayır. Bunun bahsettiği yüksek insanlar en kaliteli imana sahip olanlar. Yani veliler, alimler, sıddıklar. Bunlara yüksek insanlar denir. Adam çok zengindir. O beldenin gördüğü en büyük zengin adamdır ama bir vakit namaz kılmıyordur. Hiç namaz kılmayan bir adam yüksek bir insan olabilir mi? Hayır. Cahil insanların nezdinde parası olduğu için yüksek gibi görünebilir. Parası çok olduğu zaman hemen el pençe dururlar ve imanlarının yarısını kaybederler. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Bir insana sadece zengin olduğu için hürmet eden bir adam ve selam veren bir adam dininin yarısını kaybetmiştir. Yolda bir adamı gördün. Adam karakter olarak çok zayıf bir karakter. Fakat çok zengin. İleride faydam olabilir, bana bir menfaat sağlayabilir diye adama büyük bir hürmetle selam verdin. Abi selamünaleyküm. Nasılsın abi, iyi misin? Sadece zengin olduğu için el pençe yaptın. Eyvallah çektin. Muhammed Aleyhisselam diyor ki imanın yarısını kaybettin. Çünkü zengin olduğu için bir adama hürmet ettin. Halbuki Kur'an bütün insanların eşit olduğunu söylüyor. Zenginlere üst sınıf demiyor. Yüksek insan demiyor. Yüksek insan kime diyor biliyor musunuz Kur'an? Takvası en üstün olan kimse yüksek insan odur. Yani Allah'a kim daha saygılıysa, Rabbini kim daha çok seviyorsa en yüksek insan odur. Öbürü çok zenginmiş. Allah buna bakmıyor. Allah sizin mallarınıza, evlatlarınızın çokluğuna bakmaz. Selim kalbe bakar, temiz kalp ister. Selim kalp kendisine eğitmiş, imanını yükseltmek için, imanının nurunu artırmak için hamle yapan insana selim insan denir. Selim, sakin insan. Halim selim bir adam ya falan derler. Bizim halkımız iyi bir insan, iyi bir insandan bahsetmek isterken şöyle der. Halim selim bir adam. Yani yumuşak, sakin, fikirli bir adam. Selim. Kalbimiz de böyle olması lazım. Kalp selim bir kalp olursa haline yansır. Halim selim olursun, yumuşak davranan. En öfkelendirici durumda bile sakinliğini koruyan bir adam. Sakinliğini koruduğun zaman şeytanın atına binmeden hamle yapan bir adam haline gelirsin. Öfkeli bir adam olduğun zaman ve aceleci bir adam olduğun zaman çok hata yaparsın. Şeytanın en sevdiği adam aceleci adamdır, öfkeli adamdır. Şeytanın dünyada en çok sevdiği iki adam budur. Bir, çabuk öfkelenen. İki, çok aceleci. Ne kadar aceleci hareket yaparsan, hamle yaparsan hata yapma ihtimalin o kadar fazla artar. Şeytan da hata miktarını arttırmak istiyor ki seni kaosa sürüklesin. İnançsızlığa, Allah'tan ümit kesmeye sürüklesin. Ya başımdan bela eksik olmuyor hocam. Acelecisin. Her işi aceleyle yapıyorsun. Ve diyorsun ki başımdan bela eksik olmuyor. Ya namaz da kılıyorum, Kur'an. Namazı bile acele kılıyorsun. Hem namaz kılıyor hem acele kılıyor tavuk gibi. Tık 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 tık. Sonra namazlarımdan hiç zevk alamıyorum hocam. Huşum hiç yok hocam. Haz alamıyorum. Bu olmaz kardeşim. Aceleyi terk edeceksin. Hem dünya işlerinde hem ukba işlerinde.
Büyük de yani yüksek dereceli insanlar ne istiyorlar? Onların istediği güzel son. Hepsi yüksek dereceli insanlar, dur bakayım nasıl ahirette büyük bir cennet kazanırız? Nasıl 8 tane köşk yaparız? Bunu diyen bir tane veli gördünüz mü kitabında? Kitabında ya da sohbetlerinde. Bütün hedefim cennette 12 köşk yapmak. Hedefim cennette Muhammed Aleyhisselam hadislerinde 2 huri ile evleneceğimizi söylüyor ama derecemi yükseltip 20 kadınla birden evlenebilmek diyen bir tane alim gördünüz mü? Bakın, Kur'an ve sünnetin müjdesidir cennette evlendirilmek. Bekar insanlar bile cennette evlendirilecekler. Sahih hadislerde 2 huri kızıyla evlendirileceğimiz söyleniyor. Allah Teala hepimize nasip etsin kardeşler. Amin. Ama bunu diyen, yani kitaplarında bundan bahseden bir hedefim var, bir hayalim var. O iki kızı 20'ye çıkartmak. <laughs> Ya diyen bir tane alim var mı? Yok. Binlerce kitap okumuşum. Bir tane bunu diyen alim yok. Cennet için çalışıyorum diyen bir tane alim yok. Halbuki Allahü Teala'nın bize vermiş olduğu bir lütuf bu, bir ikram, bir ücret. Bizi bununla motive etmeye çalışıyor. Bak, bir cehennemden kurtulacaksınız diyor, kurtulmakta kalmayacaksınız. O sahile, sizi bir sahile çıkartacağım. Sahil de dünyada gördüğünüz Beykoz sahili falan değil yani. Sahil, benim sahilim cennettir. Üşümek yok, terlemek yok, yorulmak yok. Yediğin zaman doymak yok, hastalanmak yok, yorulmak yok. Yaşlanmak yok, ölmek yok. Benim sahilim cennet. Ben sizi buraya çıkartacağım. Tamam, ödülü vaat etmiş Allah Teala. İnsanlar yalan söyleyebilir, Allah yalan söylemez. Ödül var ama alimler bu ödülün peşinde değil. Bunlar yüksek insanlar. Bu yüksek insanların kitaplarında ne görüyorsunuz? Burada İmam Rabbani'den okuyorum. Abdülkadir Geylani'den okuyorum. Farklı alimlerden, sahabilerden nakiller getiriyorum. Ayetten, hadisten okuyorum. Hepsinin ağzında bir kelime var. Allah'ım son nefesimizde şehadetle sana kavuşmayı nasip et. Amin. Bütün bu insanlar hep aynı şeyi istiyor. Şehadet, son nefes, şehadetle kavuşma, imansız ölmeme. Demek ki yaptığımız bütün şeylerin değerli olması sona bağlı. Bu yüksek dereceli insanlar sonu istediğine göre, bütün peygamberler sonu istediğine göre bizim için de istenmesi gereken en önemli şey son. Güzel bir son. Allah'ım sen bize nasip et. Amin.